Herkese merhabalar. Ben Ceylan, kanalıma, videoma hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Benim keyfim yerinde bugün. Arkayı da flu mu blue mu ne o? <laughs> Bulanıklaştırmışım ama neyse, esrarengiz bir hava katıyor bence. Bugün bu videoda ne yapıyoruz? Kışlıklarımızı toparlayacağız. Yaklaşık 3 haftadır falan evime gelemiyordum. Çünkü bu işte ara tatil, bayram tatilinde çok fena hastalandım. Kulağım enfeksiyon kaptı, sağ kulağım ve hala duymuyor. Yeni yeni toparlanıyorum diyelim. İşte iğneler, ilaçlar vesaire. Bugün de artık eve geleyim dedim. Kışlıklarımı toparlamaya karar vermiştim. Annemlerin evine yerleşmeyeyim boş yere, işte kalabalık olmasın dedim. Kendi evime yerleştireyim diye düşündüm. Bu süreçte gelemeyince de abim her buraya uğradığında onunla birlikte bir bavul kıyafet yolladım. O da yatağın üstüne koydu. Çünkü gelince toplarım dedim ona. Bugün de ben kendimle birlikte bir bavul daha eşya getirdim. Şimdi hepsini bir arada toparlayacağım. Nereye koyacağım bilmiyorum. Çünkü buradaki yatak bazalı değil. Keşke bazalı olsaydı. İşimi çok kolaylaştırdı. Burada bir koyabileceğim koltuğun altı var. O da çok fazla eşya almaz sanırım. Bakacağım. Gardırobun üst tarafını kullanmıyorum. Belki oraya da biraz eşya koyarım. Eve gelirken de bir markete uğradım. Canım dünden beri bir salata çekiyor. Eksik bir malzemesi vardı. Ceviz. Ceviz alayım dedim yukarı çıkmadan. Ama ceviz almadan geldim. Başka şeyler aldım. Size hemen onu göstereyim. Arka kamerayı açınca neden o bulanık arka plan görüntüsü gitti anlamadım. Neyse. Şöyle bir çorba aldım. Domates çorbasını çok severim. Bu da hani pratik oluyor. Tek başınaysan o an hemen yapıp içebiliyorsun. Hem de içinde kıtır parçalar var. Oldukça güzel. Şöyle renkli lastik tokalardan aldım. Aa, Naşita'nınmış. Naşita mı? Ne, nasıl okunuyor bilmiyorum. Neyse. <laughs> Bu tokaları çok seviyorum. Özellikle yazın minik minik örgüler yapıp saçıma takmayı severim. Bunlardan aslında annemlerin evinde de vardı. Oldukça fazla. Çünkü sürekli aldığım bir şey. Özellikle yazları. Ama bunlar kayboluyorlar ya da bilmiyorum. Ben kullanıp kullanıp atıyor muyum, kopuyor mu artık, neyse. Hiçbir fikrim yok. Şöyle iki tane plastik kap aldım. Biri kapaklı, biri kapaksız. Salatayı belki bununla karıştırırım dedim. Artarsa da eğer buna koyarım. Güzel. Daha önce Eda da bana saklama kapları göndermişti hatırlarsanız. Ev hediyesi olarak. Ev hediyelerinden biriydi hatta. Renk olarak benziyorlar. O yüzden bu renk alayım dedim. Çocuklu mu cipsli? <laughs> Ben çocukken de vardı bu cipslerden diye hatırlıyorum ve hatta dün annemle sohbet ederken bu cipsin muhabbeti de geçti bir ara. Dedim ki ben çocukken bunlar 25 kuruş falandı dedim. Şimdi ne kadar bilmiyorum, marketten aldım ama bakmadım fiyatını, hatırlamıyorum. Yerim bir ara. Bir de sandviç aldım. Ne alaka bilmiyorum. Dolaba koyarım. Neymiş? Peynir, salam, baton sandviç diyor. Tarihine de bakmadım ha.
Dırırırım. İyi, Mayıs'a kadar vakti varmış. 2 hafta falan süresi var. Belki bunu yerim ya. Salata yapmaya şu an üşeniyorum. Çünkü yani abim getirdiği kışlıklar tam olarak burada böyle beni bekliyorlar masumca. Onları toparlamam lazım. Belki onlar örtü de burada kalmış. Abi <laughs> bunu sermemişsin. Neden? <laughs> Neyse, şaka bir yana. Bunları toparlarken belki şu sandviçi yerim. Salatayı da ilerleyen saatlerde yaparım diye düşünüyorum. Salata yapacağım diye kahvaltı bile yapmadım. Saat şu an 4. O yüzden bu sandviç iyi geldi. <laughs> Yemeye başladım bile. Tadı da güzel yani, günü kurtarır. Yoklukta gider. Bana kolay gelsin. Ben şu yığılmış kıyafetlerle cebelleşmeye gidiyorum. Ocağa su koydum kaynasın diye. Şöyle elimde bir regle dönemi çayı var. Bununla birlikte daha önce Instagram'da işbirliğimiz vardı bu markayla, bu çayla. Merak ediyorsanız gidip bakabilirsiniz. Şimdi de o malum dönemde olduğum için bu çaydan içeyim dedim. İyi geliyor. Hem de tadı aşırı güzel. Rengi de <laughs> bir o kadar tatlı. Suyun kaynamasını bekliyorum. Bir türlü başlayamadım kışlıkları katlamaya. Kıyafetler bana bakıyor, ben onlara bakıyorum. Ya başlamak bitirmenin yarısıdır. Bir başlasam tamam da sürekli şey çıkarıyorum, böyle kendi kendime iş çıkartıyorum. Yok Instagram'a story atayım, yok işte sandviç yiyeyim, yok şunu yapayım, yok bunu. İşte şimdi de çay koydum. Yani su koydum. O renkli çayından içeceğim. Ama sonra başlayacağım çünkü başlamam lazım. Video çekmem lazım ekstra Instagram için. Elimde bir iki tane ürün kaldı, onu çekeceğim. Onların videosunu çekeceğim. Öyle yani işte. Evden şöyle bir poşetle gelmiştim bu arada. Boşaltmayı unuttum. Story, mutori bir şeyler derken gelirken yağmur yağıyordu. Şu an yağmıyor ama yine de şemsiyeyle geldim. Şunun içinde çok güzel bir kargo var. Açarız birlikte. Belki bunu, yani benim için çok güzel. Short videosunu açarım belki, bilmiyorum. Şöyle bir poşet getirdim. Tam böyle çıkarken gardıropta gözüme kestirdiğim birkaç kıyafeti daha ekledim. Onlar burada kalsın dedim. Salata malzemelerim. Salata malzemelerimi annemlerden getirdim bu arada. Söyledim mi bilmiyorum. Ya hem Instagram'a story çekip hem de buraya vlog çekmek zor oluyor. Salata malzemelerini evden getirdim. Salata malzemelerini annemlerden getirdim. Çünkü dedim ki tek başımayım. Yani markete gidip bir iki dal semizotu, işte bir iki parça diğer malzemelerden alsam komik olur. O yüzden en iyisi annemlerden getireyim. Hepsi de yıkanmış, tertemiz, doğranmaya hazır. Beni bekliyorlar. Şunu da geçenlerde marketten almıştım. Canım çekti, bir ara deneriz, yeriz. Şöyle <laughs> minibüsle geldim bu sefer eve. Yağmur yağıyor ve elim kolum dolu diye. Minibüsten kalan para üstü. Şunun içinde de kargo var. Hafif patlamış sanırım. Bilmiyorum, bir şeyler sızmıştı. O yüzden poşete koydum. Bir minik kargo da burada var. Bunun içinde testerlar var sanırım. Çünkü öyle hissettim. Ya da buz maskesi. Bilmiyorum, bakarız.
Şu rengin güzelliğine bakar mısınız? Tadı çok güzel. Kendi çok güzel. Çayım ve ben bu zorlu maratona hazırız. Arkada bir sürü kıyafet bizi bekliyor. Çok sıcak. Çok sıcak. Yandım. Kıyafetleri katladım. Tam bitti, böyle rahatladım. Biraz bakımlanalım dedim. Bavuldaki kıyafetleri unuttuğumu fark ettim. Neyse, önce bir maske yapayım. Zaten bavulda sadece 3 ya da 4 tane mont vardı. Öyle hatırlıyorum. Onları da hemen yerleştirdim. Sesim falan gitti. Fena haldeyim ama en azından işlerim bitti sayılır. Yani kıyafet işleri en azından. Birkaç kargom var. Onları açacağım. Bir yandan vlog çekiyorum. Bir yandan Instagram'a storylerimi atıyorum. Bir yandan TikTok'tan aktif olmaya çalışıyorum. Bir yandan da işbirliğimi çekmeye çalışıyorum Instagram için. Bayağı aktif bir gün. Bence iyi. <laughs> İyi iş çıkarıyorum. Aferin bana. Bunlardan hangisini yapsam bu arada? Evde böyle tek eş kalan maskeleri getirdim. Burada kullanırım dedim. Evde de birkaç tane bıraktım. Sanırım şunu yapacağım. Daha önce bir kere daha yapmıştım. Hoşuma gitmişti. Şimdi bir kez daha yapmak istiyorum. <laughs> Çok komik oldu. Bu nasıl bir panda? Kocaman zaten. Neyse, aşırı nemli bir maske. İyi ama görünüşü çok komik. Bayağı iyi görünüyorum. <laughs> Al al yanaklar, kara kara kaşlar. Çok komik. Şimdi dünden beri canımın çektiği o salatayı yapacağım. Malzemelerimi hazırladım. Zaten evde annemlerden getirmiştim. Bunu Bunu shorts olarak yüklerim sanırım. Eğer güzel olursa. Oradan bakarsınız.
Yorganı da zaten yastığı falan üzerine kapattım, hiçbir şekilde görünmüyor. Bazen kirli olabiliyor. Yıkansa da yani pis bir görüntü oluşturabiliyor ve bunu da ben sevmiyorum. Bu yüzden yanınıza böyle küçük bir toz bezi alırsınız. Sonradan bunu aldım. Bunu ne zaman aldım hatırlamıyorum. Buna sadece ne bileyim bir çerez olur, kuru yemiş olur. Bu şekilde küçük küçük şeyler götürün. Ben götürmüştüm. Ben onları yiyordum. Akşam acıkıyordum çünkü. Listem bu kadar. Eğer eksiklerim varsa videomu beğenip abone olursanız. Çamaşırınızı attım yemek. Gerçekten Ramazan'da ben bir saat yemek beklediğimi hatırlıyorum. O konuda konuşmaktan asla vazgeçmeyin. İletişim seneler. 1'e 2'ye kadar oturuyorduk, konuşuyorduk. Lambaları kapatıyorduk mesela. Uyuyacağız tam herkes yatağında.